Salda Gölü'ndeyiz. Birkaç yıl önce Maldivler denilerek e, turizme açılan Salda Gölü şu anda turizme kapalı. E, sadece bir e, bölümünde e, göle girilebiliyor. E, fakat büyük bir bölümünde göle giriş yasak. E, ve Maldivler denen bölümü kurtarma amaçlı e, bir şekilde göle girişler yasaklanmış durumda. E, yani turizme açacağız diye e, buralar e, çöplüğe dönmüştü. Büyük bir akım olmuştu ve e, işte bu beyaz adalar, Maldivler denen yerde de tabii doku e, bayağı kötüleşmişti. E, şu gördüğünüz beyaz alanlar daha beyazdı, daha güzel bir görünümü vardı. Fakat e, sonra böyle e, doğal organik özelliğini kaybetmeye başladı. Şu anda e, gördüğünüz gibi çok fazla e, bir kimse de gelmiyor. Sakin bir yapısı var. E, yani bütün bu olanlardan ne kazanıldı? E, bir müddet turizme açıldı. Her taraf e, oldukça kötüleşti. E, gölün e, kumlarını, çamurlarını, insan killerini insanlar götürdü. Ortalık e, oldukça kötü bir hal e, arz etmeye başladı ve Beyaz Adalar, Maldivler de e, doğal özelliğini kaybettikten sonra şu anda göle girişler yasaklanmış durumda. E, neden böyle bir girişimde bulunuldu ve şu anda neden bu halde? İşte Türkiye'de hesapsız kitapsız yapılan işlerin son hali bu maalesef. Salda'dan selamlar.